Günaydın efendim.
Günaydın.
Avukat Necati Bey bugün iki defa aradı efendim.
Teşekkürler. Günaydın. Evet evet yeni kalktım. Ne oldu? Bitti mi duruşma?
Bitti. Maalesef ümit ettiğimiz karar çıkmadı.
Ne?
Son gelişmeleri dikkate aldı hakim. Mirza Çeltik'in soruşturması bitene kadar Kuzey'in tutuksuz yargılanmasına karar verildi.
Sen, serbest mi kaldı yani şimdi? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Yurt dışı yasağı devam ediyor ama.
Ya bana ne yurt dışı yasağından ya? Bana ne yurt dışı yasağından? Adam şimdi elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor mu? Dolaşıyor.
Aleykümselam, aleykümselam.
Senin ne işin var burada? Sen sen bir kere nasıl girdin ya bu evime? Nasıl? Ne oluyor ya? Sen ne yaptın zannediyorsun? Sen nasıl girdin kardeşim içeri?
Gel. Gel bakayım seninle şöyle bir konuşalım gel. Gel çök şuraya gel.
Ne konuştun?
Bu Cemre içinde.
Barış Bey!
Kalk ayağa, kalk.
Yapmayın!
Kalk ayağa.
Yapmayın!
Ayağa kalk. Gel bakayım buraya.
Sana duruşmadan önce bir tane kapora bırakmıştım. Ödemenin geri kısmı da bugüneymiş. Duydun mu lan beni? Ha? Duydun mu beni? Senin karnın aç değil mi? Ha? Al. Gel buraya! Polise polise sakın haber verin demeyin ha. Polise güvenliğe haber verirseniz bunu gebertirim burada. Ben bunun yüzünden girdim suçsuz yere hapis yattım. Beni içeri aldılar lan.
Gel buraya gel.
Gel. Aslan. Kalk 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 kalk. Kalk benimle adam gibi dövüş. Benimle adam gibi dövüş. Benim arkamdan işler çeviriyordun. Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir. Lan zıp zıpı. Kalk. Kalk ayağa. Seninle bizim meselemiz bitmedi daha. Gel kalk.
Allah kabul etsin. Önce Mirza Çeltik'in ölen oğlunun senin eski sevgilin olduğunu anladım. Sonra mezarını buldum. Sonra her gün bırakılan taze çiçeklerin izini sürdüm. Ve sonunda da sana vardım.
Merhaba komiser.
Kuzey bugün serbest bırakıldı biliyorsun değil mi? Mirza Çeltik'in günleri sayılı. Ferhat'ın dosyasını kapatmaya çalışıyorsun.
Neden böyle bir şey yapmak isteyeyim ki?
Her gün buraya gelip neden çiçek bırakıyorsan o yüzden.
Ben bir şey yapmıyorum.
İspatlayacağım. İspatlayacağım.
Ön kapıya gel, ön kapıya. Evet evet. Bacadan girdik de kapıdan çıkacağız kısmetse gel. Hadi bakalım. Ha. Aleykümselam, aleykümselam. Nasılsınız, iyisiniz?
Bir dakika Kuzey Bey.
Elini çek, elini. Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum. Sakin olun. Yalnız bir şey söyleyeceğim bak. Şu binada gerçekten güvenlik zafiyeti var ha. O bahçedeki kameraları kırmış birileri. Özellikle de bu misafir köşkünün oradaki duvarlar. Oğlum üç beş kuruş para harcayın da o kameraları yaptırın lan. Yol geçen anına döner burası.
Kuzey Bey.
Yemin ediyorum giren çıkan haddi hesabı olmaz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam bro, hoş geldin. Görev tamam mı? İyi, hadi gidelim o zaman. Seninkiler deliye döndü vallahi meraktan. Arayan arayana, arayan arayana.
Yok ya onlar alışkındır ya.
Vallahi bilmem. Duruşmadan sonra bu çocuk nereye kayboldu diye başımın etini yediler vallahi. Sana ulaşamayan herkes beni arıyor lan. Santral memur muyum, kayıp brosu muyum? Anlamadım gitti vallahi.
Sen benim suç ortağımsın. Daha ne istiyorsun oğlum?
Ha, her zaman brom, ayıp ediyorsun.
Eyvallah.
Sen gene bir ara lan. Millet dokuz doğuruyor lan. Çatladılar meraktan. Hele Cemre abi en az yirmi kere aradı vallahi.
Ya harbi mi lan? Abartma ha.
Ya on olsun diyelim.
Neredesin? Öldüm meraktan.
Geldim işte.
Ben gidiyorum bro.
Tamam hadi devam et. Uğurlar olsun. Allah'a emanet.
Sağ ol.
Hadi eyvallah.
Arıyorum telefonum da kapalı. Yunus nerede bilmiyorum diyor. Korktum bir şey geldi başına diye.
Geldim işte ya. Geldim. Tek parça senin karşındayım işte. Panik yapma.
Babanı aradın mı?
Hı, aradım.
Biz de bekliyoruz hapishanenin kapısında şimdi çıkacak diye. Karambolde kaçıp gitmişsin. Nereye gittin? Hı? Yine ne işler çevirdin?
Şey vardı, bir, bir yanlış vardı da onu şey yaptım geldim, hallettim geldim. Barış'ı yarı. Onu bir düzelttim geldim.
Aklıma gelmediyse ne olayım?
Merak etme bundan sonra o zibidi sana hiçbir şey yapamayacak. Sen merak etme. Tamam mı?
Evlenirken imzaladığı protokolü devreye sokuyoruz hemen. Evet, aynen. Aynen. Bütün yükümlülükler geçerli olacak. Boşanmak istiyorsa o sözleşmede yazan tazminatın tamamını bana ödemek zorunda. Hadi bakalım boşanabiliyorsa boşansın şimdi.
Şimdi daha çok hırslanacak sana.
Yatsın kalksın o bu kadarla kaldığı için şükretsin. Yoksa ben biliyordum yapacağımı.
İyi hadi gel. Çok anlatacak şeyim var sana.
Dur dur. Şey... E, bir sırtını bir döner misin?
<laughs> Niye?
Dön bir ya dön.
Kuzey.
Bir daha kaybetme. Tamam mı?
Kaybetmeyeceğim.
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.